Ahmed Kuseyrî, Evliyanın meşhurlarından. İsmi Ahmet bin Abdurrahman Kuseyri'dir. Doğum tarihi bilinmemektedir. bin beş yüz kırk dokuz Hicri dokuz yüz elli altı senesinde Hatay'da vefat etti. Türbesi Şenköy'de ziyaret mahallidir. Aynı aileden on yedi zatın kabri de bu türbededir. Aslen Suriye Selçuklularından olup soyu Eshab-ı Kiram'dan Peygamber Efendimizin amcası Hazreti Abbas'a radıyallahu anh dayandığı rivayet edilmiştir. Babası Şeyh Abdurrahman bin dört yüz altmış dört senesinde Hatay'a yerleşmiş, Ahmed Kuseyrî burada doğmuştur. İlim ehli, tasavvuf erbabı ve insanlara rehberlik eden bir aileye mensuptur. Dedesi Şeyh Süleyman ve babası Şeyh Abdurrahman Şafii mezhebinden ve Halveti tarikatındandılar. Tekkeleri Yayla Dağı'nı Lazkiye'ye bağlayan eski karayolu üzerindeki Hırbe çiftliğindeydi. Hanyolu köyünde Şeyh Davud ve Hatay'da Şeyh Ali adında iki amcası vardı. Her ikisi de alim ve fazıl kimselerdi. Ahmed Kuseyrî ilk temel din bilgilerini ve Kur'an-ı Kerim okumayı babasından öğrendi. Daha sonra amcası Şeyh Davud'dan Arabi, akaid, fıkıh ve tefsir okudu. Bu tahsili sırasında büyük İslam alimlerinden İmam-ı Gazali ve Muhyiddin Arabi Hazretlerinin eserlerini okudu. Diğer amcası Şeyh Ali'den de ders alıp genç yaşta tasavvuf ilminde ve hallerinde yetişti. Babası bin beş yüz yirmi senesinde talebeleri huzurunda ona Halveti tarikatından icazet verip hırkasını giydirdi. Bu icazetin verilmesinden beş sene sonra babası vefat etti. İrşad, rehberlik vazifesini devam ettirdi. Sohbetlerine ve derslerine pek çok kimse gelip istifade ederdi. Halep'te Zekeriya Aleyhisselam Camii'nde verdiği vaazlar ve hutbeleri büyük bir alaka ile dinlenirdi. bin beş yüz kırk beş senesinde Halep'te Ferhat Paşa ile görüştü. Ferhat Paşa onun ilimde ve yaşayışta üstünlüğünü görerek hürmet ve ikramda bulundu. Kendisine Osmanlı Devleti adına bir ferman takdim edip müsellimlik verdi. Halep'ten tekrar Şeyh köyüne dönüp Hatay'da ehli sünnet itikadını yayıp zararlı akımların ve kötü alışkanlıkların kaldırılması için büyük mücadeleler verdi ve üstün hizmetler yaptı. Kanuni Sultan Süleyman Han onu İstanbul'a davet etti. İstanbul'a gidip padişahın meşhur divan sohbetlerinde bulundu. Padişah hürmet ve ikram gösterdi. Rütbeler ve nişanlar verdi. Osmanlı Devleti adına yaşadığı Hatay bölgesinin en yetkililerinden ve özellikle Kuseyr mıntıkasının efendisi oldu.
Kendisine zeamet olarak şimdiki Fen Köyü, Harbiye'deki Kızlar Değirmeni ve çiftlikler verildi. Dergahı gariplerin, yolcuların, fakir ve misafirlerin sığındığı bir yerdi. Talebelerine son derece şefkatli davranırdı. Osmanlı Devleti'ne sadakati ve hizmetiyle çok takdir toplamıştır. Türbesinde bir Osmanlı sancağı, sorguç ve tuğ tarihi bir hatıra olarak durmaktadır. Size bir emanetim var. Bir gün dilenci kılığında birisi tarafından Ahmet Kuseyri'nin evinin kapısı çalınır. Kim olduğu sorulunca Ahmet Kuseyri'yi görmek istediğini söyler. Evde olmadığı bildirilince size bir emanetim var diyerek bir dağarcık, bir torba ve küçük bir çıkını bırakıp almalarını söyleyerek ayrılıp gider. Giderken de sonra uğrarım der. Ahmed Kuseyrî Hazretleri geç vakit eve gelir. Hanımı da kapıya gelen ziyaretçiden ve bıraktıklarından bahsetmeyi unutur. Gece yarısı mutfaktan sesler işiterek gidip bakarlar. Bırakılan küçük kaptan kazanlar dolduracak kadar bal taşıyor. Torbadaki bir avuç darı çuvallar dolduracak kadar artıyor. Çıkından ise çil çil altınlar taşıp yerlere dökülüyor. Ahmed Kuseyrî nedir bu haller diye sorunca hanımı şaşkın ve hayretler içinde bilmiyorum der. Bugün bize gelen oldu mu diye sorar. Hanımı hatırlayıp evet bir ihtiyar geldi sizi sordu. Sonra uğrarım diyerek bunları bıraktı. Bereketlenip taşan bu şeyler ona aittir dedi. Ahmed Kuseyrî Hazretleri bir an düşünüp bu gelen Hızır Aleyhisselam mıydı yoksa deyince bırakılan kaplardaki artmalar ve taşmalar durdu. Böylece Hızır Aleyhisselam'ın bereketine kavuştular. Ahmed Kuseyrî tahsili sırasında bir gün ders bitince köyüne gitmek istedi. Ancak hava da sisli ve yağışlıydı. Bu yüzden amcası gitmesine razı olmadı. Fakat o gitmekte ısrar edince geçeceği Kuseyr dağlarında yırtıcı hayvanlar bulunduğundan dikkatli olması için onu uyardı. Ahmed Kuseyrî yola çıktıktan sonra amcası içi bir türlü rahat etmediğinden peşine düşüp uzaktan gizlice onu takip etti. Bir ara ağaçlık bir vadide onu gözden kaybetti. Sonra baktı ki kurtlar saygıyla kendisini selamlıyorlar. Hayretle baka kaldı. O vadinin ismi Kurt Deresi olarak kalmıştır. Amcası onun bu halini Ahmet Kuseyri'nin babası Şeyh Abdurrahman'a anlatıp ona öğretecek ilmim kalmadı, başka bir hocaya gitsin diyerek onun üstünlüğünü daha küçük yaşta kemale erip keramet sahibi olduğunu ifade etti.
Babası onu Hatay'a diğer amcası Şeyh Ali'nin derslerine gönderdi. Diğer talebelerle birlikte bir müddet ders aldı. İmtihanlar sırasında ise çevrede gezmeye, kuş avlamaya çıktı. Medresedeki talebeler isimlerini okudukça sırayla imtihana giriyorlardı. Bu sırada Ahmed Kuseyrî medreseden çok uzak yerlerdeydi. Sırası gelip ismi okununca bir anda medreseye geldi. Hocaları onun bu kerametini görerek çok şaşırdılar. Sorulan sorulara doğru ve en kısa cevabı vererek hep başarı ile geçti. Kanuni Sultan Süleyman onu İstanbul'a davet edince hizmetçisiyle yola çıktı. Hizmetçisine sen benden önce git, konaklayacağımız hanlarda yer ayırt, ben yetişirim dedi. Hizmetçi yol boyunca önce gidip hangi hana vardıysa Ahmed Kuseyrî Hazretlerini orada buluyordu. Hizmetçi onu yürürken görmediğini, kerametiyle uzun mesafeleri kısa zamanda kat ettiğini anlatmıştır. Ahmed Kuseyrî Hazretleri Hatay'da pek çok talebe yetiştirmiş, insanların İslamiyet'i öğrenmelerine, İslam ahlakının yayılmasına hizmet etmiştir. Ayrıca yollar, medreseler, mescitler ve çeşmeler yaptırmıştır. Altınözü civarındaki Kuseyr Çayı üzerinde halen faal halde olan köprü, onun yaptırdığı bir hayır eseridir.